أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
Yaklaşık doksan sekiz yaşında olan Behiye Şanlı Topal Efe'nin eşiydi. Bugün aramızdan ayrıldı. Kendisine Allah'tan rahmet, başta ailesi olmak üzere tüm yakınlarına başsağlığı dileriz.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbel alemin. Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat hulesâ-i mevcudat başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı ki cihan güneşi, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzel ruhu tayyibelerine tarafımızdan acizane hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu topluluktan bizlerden ruhu Resulullah'ı, Peygamber Efendimiz'i şu anda haberdar eyle, razı eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizleri Peygamberimize layık ümmet eyle, sana layık kul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ehline, ashabına, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in hazratının ruhuna, tebe-ü tabi'in, eyyime müştehin ruhlarını hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Adem Aleyhisselam'dan Peygamberimize kadar ne kadar peygamberi zişan ve Resul-i İkram gelmiş ise de onların da ruhlarını hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den günümüze kadar gelen alimlerin, evliyaullahların, Allah dostlarının ruhlarını hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, fani alemden ebedi aleme şu anda yolcu ettiğimiz Behiye annemizin de ruhuna şu anda hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kabirlerini cehennem çukurlarından bir çukur eyleme ya Rabbi. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, varsa günahlarını sevaba tebdil eyle ya Rabbi. Geride kalan aile fertlerine hayırlı uzun ömürler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, uzaktan yakından buraya gelip bu duaya amin diyen şu cemaatimizin de bir cümle ahirete irtihal etmişlerin de ruhlarını hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Kabirlerinde isimleri unutulmuş, nesilleri kesilmiş, bana da Fatiha yok mu diyen bir cümle garip kuraba, mümin ve müminatın da ruhuna hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, vatanı, bayrağı, namusu için şehit düşmüş tüm şehitlerimizin de ruhuna hediye ediyoruz. Ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, hasta kulların vardır, şifalar ihsan eyle. Dertli kulların vardır, devalar ihsan eyle. Borçlu kulların vardır, edalar ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, memleketimizi ve bütün İslam beldelerini maddi ve manevi yıkıntı ve çöküntülerden, zelzelelerden, depremlerden, sel felaketinden, terör belasından sen muhafaza eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi bozmak isteyenlere sen fırsat verme ya Rabbi. Şurada toplandığımız gibi yevm-i kıyamette de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Livaul Hamd isimli mübarek sancağında toplanmayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ülkemizi bölmek, parçalamak için hem içeride hem de dışarıda plan yapanların planlarını başlarına geçir ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ordumuzu, güvenlik güçlerimizi, polisimizi, askerimizi havada, karada, denizde her yerde muzaffer eyle ya Rabbi. Onların tırnağına taş değdirme ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı fetekabbela rabbuha bi kabulin hasenin sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Bizler de bir gün son nefesimizi vereceğimiz anda buyurun aşk ile. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek son nefeste cümlemize imanla ölmeyi nasip eyle ya Rabbi. Son nefeste cümlemize imanla ölmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda burada bulunan kardeşlerimizin varsa günahlarını affeyle ya Rabbi. Affeyle ya Rabbi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yaptığı şu güzel duayı hep birlikte yapalım. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin. Bizim de günahlarımızı affeyle. Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin. Bizim de günahlarımızı affeyle. Bizi bağışla, bizi merhamet eyle, bize acı ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, içimizdeki beyinsizler yüzünden bizi helak etme ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Cenaze sahipleri şöyle ileriye doğru duralım, taziye bildirelim. İnşallah burayı boşaltalım.